Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle alize şalla karşınızdayım. Simli bir ip alize şal hanımlar, çok güzel bir ip. İpimin renk numarası 191 numara. 4 numara tığ kullanıyorum. 1.60 milim. Sizin elinizin alışık olduğu bir tığ kullanabilirsiniz veyahut da yeni başlıyorsanız iplerin üzerine önerilen numaralar var. O numaraları kullanabilirsiniz hanımlar. Çok güzel, şahane bir model anlatacağım. Bu modelden ne yapabilirsiniz? Çok güzel çeyizlik yelekler yapabilirsiniz. Etol şallar yapabilirsiniz hanımlar. Bebek örgülerinde, bebek battaniyelerinde kullanabileceğiniz şahane bir model anlatacağım inşallah. Hemen zincir çekmeyle başlıyoruz. Modelimizi zincir üzerine kuruyoruz hanımlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyorum. Modelimiz 10 ve katlarından oluşuyor. 10, 20, 30, 40 artı 5. Kenarlarına da artı 5 hanımlar ve kenarlarına da kaç tane kurmak isterseniz onu da kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Kenar trabzanlarını şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir model. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2 model. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3 model. 1, 2, 3, 4, 5. Şunu şöyle 30, 35 oldu hanımlar. Şimdi kenarları bu 3 model. Şimdi kenarları için kuracağız. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane kenarlarını 6 tane kurmak istiyorum. Onun için şöyle fazla fazla çekelim hanımlar. Kaç model kurmak istiyorsak. Yani onu söylemek istedim. Şöyle kenarları 6 tane kurmak istiyorsak şöyle 12 tane yapacağız. O şekilde fazla kalanı zaten zincir üzerine çektiğimiz için kesebiliyoruz. Şöyle bakın 1, 2, 3 zincir ipimi doladım. Tuttuğum zincire batıyorum. Şöyle 1, 2 oldu trabzan. 3, 4, 5, 6 tane trabzan yaptım hanımlar. Şöyle kenar için 6 tane veya 7 tane zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. 6 tane trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 zincir ipimi doluyorum. 1, 2, 3. zincirime batıyorum.
Şöyle bir tane trabzan yapıyorum. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. İkinci trabzanımı yapıyorum. Aynı yuvanın içine hanımlar, zincirin içine. 1 2 zincir ipimi doladım. 1 2 üçüncüye batıyorum. Şöyle bir sonraki zincire battım. 2, bir sonrakine battım. 3 4 5 tane trabzan yan yana yaptım. 1 2 zincir ipimi doladım. 1 2 3. zincirime batıyorum. Şöyle bir trabzan. Hiç zincir çekmeden ipimi doladım. Aynı yere battım. İkinci trabzan. Modelimizin yuvası oluyor hanımlar. 1 2 zincir ipimi doladım. 1 2 üçüncüye batıyorum. 1 2 3 4 5 tane trabzanımı yan yana yapıyorum. 1 2 zincir ipimi doladım. 1 2 3. zincire batıyorum. Bir trabzan ipimi doladım. Aynı yere tekrar battım. İkinci trabzanımı yaptım. 1 2 ipimi doladım. 1 2 3. zincire batıyorum. 1 2 3 4 5 trabzan. 1 2 zincir ipimi doladım. 1 2 3. zincire battım. 1 ipimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. 2 1 2 zincir ipimi doladım. 1 2 3.'ye batıyorum. 1 2 3 4 5 1 2 zincir çektim, ipimi doladım. 1 2 3. Şöyle hanımlar, model anlatımı için bu kadar yeterli benim için. Sanırım şöyle 6 tane trabzan yapalım.
1 2 3 4 5 ve tekrar battım 6. Bakın buradan şöyle 10 tane zincir. 10 10 artı 5, şuraya 5 tane ve zincir, şu kenar trabzanları kaç tane kurmak isterseniz o şekil. İsterseniz beşer beşer de yapabilirsiniz hanımlar. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine battım. Şöyle bu zincirimizi de hanımlar, fazla kalan zincirimizi de şöyle 3. zincirden kesiyoruz. İpimizi çektik. Bakın bu şekilde ipimi doladım. Trabzanlarımı yapıyorum. Burada 6 tane trabzanımız var. Trabzanlarımızı yapıyoruz. Evet hanımlar, burada bir tane zincir çekiyorum. İpimi doluyorum ve modelimi şöyle çeviriyorum modelimin ön yüzüne. Bakın bizim taraf değil, diğer taraftan. Modelimizi buraya kuruyoruz. Bakın şu an modelimizin arka yüzündeyiz. Modelin ön yüzüne model kuruyoruz. İpimi doladım. İki tane trabzanım yan yana var. İlk trabzanıma bakın şu şekil giriyorum içine. Şöyle 1 2 3 4 tane şöyle trabzan yaptım hanımlar. 1 2 3 zincir, sık iğne ile aynı yere sık iğne ile sabitliyorum şöyle. 1 2 3 zincir çektim. Şöyle modelimizi düzeltiyoruz. Bakın ipimi doladım. Şuradan şu şekil alttan çıkarıyoruz. Zincirimiz var diye hemen altından çıkarıyoruz. Şöyle 1 2 3 tane trabzan yapıyorum. 3 trabzan zincir çektim. 4 1 2 3 zincir çektim. 5 tane oluyor hanımlar. Aynı yere böyle bakın tekrar sık iğne ile bu şekilde alttan giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Bakın burada 4 trabzan yaptık. Artı bir zincir 5 oldu. Burada 2 zincir 3 tane trabzan. İpimi hiç dolamadan sık iğne ile bakın şu şekil diğer trabzanımın beline sık iğne ile doluyorum. O geçiş yapıyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Trabzanın beline girdim. 1 2 3 4. Burada zincirimiz bir tane yine hanımlar, bir zincir çektik, 3 zincir çektik, yani bir tane zincirimiz var. Aşağı inmeyeceğimiz için bir zincir çektim, ipimi doladım ve aradaki trabzanlarımı devam ediyorum. 5 tane trabzanımız var. İpimi doladım, trabzanımı 1 2 3 4 5 trabzan. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Bakın yine modelin ön yüzüne şöyle çeviriyoruz. Çevirdim. İlk trabzanın içine şöyle giriyorum. 4 tane trabzan yapıyoruz. 1 2 3 4. 1 2 3 zincir. İçine sık iğne ile şöyle giriyorum. Zincirimi sabitliyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Bakın şöyle alttan şu şekil zincir çekmiş, zincirimizin altından çıkıyoruz. Ara boşluktan giriyorum. Çiçeğimin bir yaprağını burada yapıyorum. 1 2 3 trabzan. 1 2 3 zincir. Bakın tekrar içine giriyorum. Sık iğne ile zincirimi sabitliyorum. Sık iğne ile diğer trabzana geçiş yapıyorum hanımlar. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. 4 tane trabzan, 1 zincirimle beraber 2 3 4 5. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Bakın aradaki trabzanlarımızı yapıyoruz. Arada 5 trabzanımız var. Trabzanımızı yapıyoruz. Bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz hanımlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar yine bir zincir çektim, ipimi doladım ve yine çiçeğimi yapıyorum. Bakın ön yüzüne ilk trabzana giriyorum ve 4 tane trabzan buraya, 1 2 3 4. Bu şekilde bu sıramızı tamamlayalım hanımlar.
Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna kadar geldim. Çiçeklerimi yaptım. Kenar trabzanımı yaptım. 1 2 3 zincir dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Kenar trabzanımı yapıyorum hanımlar. 6 tane kenar trabzanımız var. 6'sını da şu şekil ördüm. 1 2 3 zincir ipimi doladım. Şu ara boşluğa giriyorum hanımlar. 1 2 3 4 5. 2 seferde kapatıyorum. Bir fıstık yaptım. 1 2 3 zincir ipimi doladım ve aradaki 5 tane trabzanımız var. Trabzanımızı örüyoruz. 1 5 trabzanımı ördüm. Tekrar 1 2 3 zincir ipimi doladım. Çiçeğimizin arasındaki boşluğa giriyoruz. Şöyle 1 2 3 4 5. Şöyle iki seferde kapatıyorum. 1 2 3 zincir ipimi doladım. Ara trabzanlarımızı yapıyoruz. 1 2 3 zincir ipimi doladım. Şu ara boşluğa giriyoruz. Beşli bir fıstık. 1 2 3 4 5. 1 2 3 zincir ipimi doladım ve şöyle ara trabzanlarımı yapıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım hanımlar. Evet hanımlar, geldim şöyle kenar döndüm, kenar trabzanlarımı da yaptım bu şekilde. Burada yine 1 2 3 zincir çektim, ipimi doladım. Şu zincirin altından giriyorum. Şöyle yarım trabzan yapıyorum. İpimi doladım. Karşı zincire geçiyorum. Şöyle yarım trabzan, hepsini bir kapatıyorum. 1 2 3 zincir ipimi doladım. Ara trabzanlarımı yapıyorum.
1 2 3 zincir, ipimi doladım. Zincirin altından giriyorum. Şöyle yarım trabzan yapıyorum. Bir kere çekip kapatmıyorum. İpimi doladım. Diğer zincire geçiyorum. Şöyle yine yarım yaptım. Hepsini bir kapattım. 1 2 3 zincir, ipimi doladım ve ara trabzanlarımı yapıyorum. Bu sıramı bu şekilde tamamlayalım hanımlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde gidiyoruz. Evet hanımlar, şöyle sıramı tamamladım. Sıra sonuna geldim. Kenar trabzanımı yaptım. Şimdi birinci sırada yaptığımız işlemi yapacağız tekrardan. 1 2 zincir, ipimi doluyorum. Bakın şu yaptığımız, topladığımız trabzanın şöyle tepesinden batıyoruz. Şu şekil. 1 ipimi doladım. Aynı yere battım. Şöyle iki tane trabzan yan yana. 1 2 zincir, ipimi doladım. Ara trabzanlarımı yapıyorum. 1 2 zincir, ipimi doladım. Bakın ikisini bir topladım. Trabzanın tepesine şöyle batıyorum. 1 ipimi doladım, hiç zincir çekmeden aynı yere battım. 2 tane trabzan yan yana. 1 2 zincir, ipimi doladım. Ara trabzanlarımı yapıyorum. 1 2 zincir, tepeye batıyorum. 2 trabzanın yaptım. 2 trabzanın tepesine 1, aynı yere battım. 2 trabzan. 1 2 zincir, ara trabzanlarımı yapıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım hanımlar. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. Bu şekilde sıramı tamamladım. Kenar trabzanlarımı yaptım, döndüm. Yine burada bir zincir çekiyorum, ipimi doluyorum. Yine modelin ön yüzüne çeviriyoruz hanımlar. Modelimizin ön yüzünde modelimizi kuruyoruz her zaman. Bakın iki trabzan arasından şöyle batıyorum. Trabzanın beline doluyorum. 1 2 3 4 tane trabzan. Çiçeğimizi yapıyoruz. 1 2 3 zincir. Sık iğne ile aynı yere dibine sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Bakın burada şöyle iki trabzanın arasından giriyoruz. Şuradan şu şekil Tığımızı çıkarıyoruz. 1 aynı şekilde bakın 2 aynı şekilde 3 tane trabzan yapıyorum. 1 2 3 zincir, aynı şekilde aynı yere sık iğne ile sabitliyorum. Hiç zincir çekmeden diğer trabzan hanımlar şöyle sık iğne ile geçiş yapıyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. 4 tane trabzan, 1 2 3 4 trabzan, bir zincir, ipimi doladım. Aradaki şu trabzanlarımızı yapıyoruz. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Bakın yine modelimizin ön yüzüne geliyoruz. Şöyle iki trabzan arasından girip trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 1 2 3 zincir, dibine sık iğne ile şöyle sabitliyorum. Tekrar 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Bakın aradan giriyorum. Şu boşluktan çıkıyoruz. Tığımızı çıkarıp şöyle 3 tane trabzan buraya, 1 2 3 1 2 3 zincir, sık iğne ile aynı yere sabitliyorum. Hiç zincir çekmeden sık iğne ile yan tarafa geçiyoruz. Diğer trabzana 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Trabzanın beline dolayıp şöyle 4 tane trabzan. 4 bir zincir, ipimi doladım ve ara trabzanlarımı yapıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde yine tamamlıyoruz hanımlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim, döndüm. Kenar trabzanımı yaptım. Burada 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Bakın çiçeğimin içine giriyorum. Şöyle 1 2 3 4 5 2 seferde kapatıyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doladım ve ara trabzanlarımı yapıyorum.
1 2 3 zincir, ipimi doladım. Bakın boşluğa giriyorum. Çiçeğimin içine fıstık yapıyorum. 1 2 3 4 5. 2 seferde kapatıyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doladım ve ara trabzanlarımı yapıyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor hanımlar. Gördüğünüz gibi şimdi artık modelim kendini tekrarlıyor. Ben biraz daha öreyim, kaç model daha yapayım, modelim tam kendini göstersin. Son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Modelim artık kendini tekrarlıyor. Takıldığınız yerde video geri sarıp da izleyebilirsiniz hanımlar. Bir sonraki sırada zaten şu yarım trabzanları yapıp ikisini bir kapatacağız. Tekrar modelimizin altını kuracağız. Biraz daha ilerletip geliyorum. Evet hanımlar, biraz daha ilerlettim. Dediğim gibi bakın modelim gerçekten çok güzel, şahane bir model. Modelimizin arka yüzü bu şekil. Ön yüzü de böyle harika bir model. Umarım anlatabilmişimdir. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim hanımlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.